Faturalar sizi nasıl etkileyecek?
%500 etkileyecek. Ne yaparız? Çöplerde ekmek toplarız biz de. Suriyelileri besleriz. Hani var ya saraydakiler. Ramazan geliyor, onların artığı da çöpe gelirse onları alırız. Allah deyip de hani koşuyorlar ya. Suriyelilere hani Kur'an tutacaksın, zenginsin. Kur'an elinde tutmuyorsan sürünmeye mahkumsun. Tamam mı? Bu ülke bu hale geldi 20 senede. Milletin kilotu ipotekte, kilotu götündeki daha Tayyip diye bağırıyor. Bu millete müstahak. Hiç bu ülke düzelmez.
Kış ayları yaklaşıyor. Kış kapıda, siz kışa hazır mısınız diye soruyoruz.
Neye hazırız ki kışa hazır olsak? Bu hükümetle bu devletle neye hazırsak? Bak böyle kışa böyle gireceğiz.
Faturalar sizi nasıl etkileyecek?
%500 etkileyecek.
Nasıl geçireceksiniz kışı?
Ne yaparız? Çöplerde ekmek toplarız biz de. Suriyelileri besleriz. Hani var ya saraydakiler. Ramazan geliyor, onların artığı da çöpe gelirse onları alırız. Böyle idare ederiz biz Türk milleti. Böyle konuşuruz konuşuruz, hepsi boş gider.
Peki nasıl düzelecek bu durum?
Tayyip giderse gider. Tayyip giderse düzelir. Hani diktatör var ya. Diktatör giderse bu cahil toplumda akıllanırsa bir parça, şu beyindeki betonları kırarlarsa, Allah deyip de hani koşuyorlar ya. Suriyelilere hani Kur'an tutacaksın, zenginsin. Kur'an elinde tutmuyorsan sürünmeye mahkumsun. Tamam mı? Bu ülke bu hale geldi 20 senede. Telefonun var mı? Var. Bilmem ne lan, ne olsun, 20 adam uzaya gitmiş, aya gitmiş, sen daha ne telefon soruyorsun ne şey. Yok trafiğe bak, araba, herkeste araba var. Milletin kilotu ipotekte, kilotu götündeki daha Tayyip diye bağırıyor. Bu millete müstahak. Hiç bu ülke düzelmez. Bu AK Parti zihniyeti bitmediği sürece düzelmez. Kardeşim Müslümanlık burada ya. Herkes Müslüman ya. Müslümanlık yani dört duvar arasında da Müslüman olursun. Yok bir çıkarttılar cemevi, yok çıkarttılar şura, yok çıkarttılar bura. La bırakın insanlar bir özgürce. İnsanların midesi aç, midesi. Çöp kenarlarında yatıyor.
Millet, vatandaş değişiklik istiyor kardeşim, artık değişiklik istiyor vatandaş.
Çöp kenarlarında yatıyor millet. Sen diyorsun ki kışa giriyor, ne yapacak? Kışın havalar soğuyunca şu ulusu bir dolaşın bakayım. Bir tane kartonun üstünde yatan garibanlar var. He? Bu ülke niye bu hale geldi?
Peki seçimlerden sonra iktidar değişikliği halinde sizce çözülür mü durum?
Bir 4-5 sene gider. Öyle hemen pat diye sihirli lamba gelmez. Çünkü bu ülkeyi toplamak 10 seneyi bulur. Kimse kendini avutmaz. İktidar gidecek. Yeni biri girecek. Güllük günaslılık olacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Kimse, kimse kimseye kandırmaz. Bu kadar borcun altında, bu kadar şeyin altından kalkana kadar bir 10 sene geçer. Yine bizim sırtımıza binecek. Haksız mıyım? Hadi teşekkür.
Çok teşekkürler, sağ olun. Size de soralım. Siz kış aylarına hazır mısınız? Kombileri yaktınız mı?
Kardeşim şu anda kış aylarına hazır olmasam ne olacak, olsam ne olacak? Her zamanki gibi.
Yapacak bir şey yok yani. Bu ülke böyle geldi, böyle gider.
Birkaç sene öncesine kadar böyle bir durum yoktu. Şu an enflasyon %80'i aşmış durumda. Hayat pahalılığı bu kadar değildi.
Ya bizim ülkemizde hayat pahalılığından ziyade diğer ülkeler savaşa girsek de bizim enflasyon hala düşmez, devam eder. Girse de devam eder, girmese de devam eder. Yani düşmez yani bir şeyle olur. Şu an Rusya ile Ukrayna savaşta enflasyonun yüksekliği bizim ülkemize tavan yapmış. Savaşa girmediğimiz halde tavan yapmış derecede.
Bunun nedeni ne sizce?
Bunun nedeni
Neden bu kadar çok etkileniyor?
kardeşim, bunun nedeni baştaki hükümetteki insanlar yani vatandaşımız.
Yanlış bir yönetim mi var?
Yanlış yönetim var yani. Yanlış yönetim var. Seçimlerde bu zaten belli olur. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler, sağ olun.